Videomuzu izleyerek bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Size her akşam yirmi sıfır sıfırda bu ve benzeri videolar yayınlayarak bilgi paylaşımı yapıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve yeni video yayınlandığında anında haberdar olmak için bildirim butonunu açabilirsiniz. Hadi gelin şimdi videomuza devam edelim.
Maalesef bugün hepimizin tükettiği suyun içinde o epifiz bezini körelten maddeler var. İşte bu tütsülerle birlikte epifiz bezini köreltirler ki insan Kur'an'da söylediğinin tam tersine düşünmesin ve akletmesin, robot bir insan haline gelsin diye. Beşinci, dördüncü T tütündür. Yani kullanılan maddedir. L S D gibi uyuşturucu maddeler ile insanları bildiğiniz zombi haline getirirler. İşte son zombi saldırılarını gördük.
Evet.
Beşincisi tahttır. Yani paradır, makamdır, bravo, mevkidir, mülktür.
Makam mevki.
Kesni Nazi tarikatının içinde de bu beş T teorisini uygulamışlardır. Aynı zamanda on beş Temmuz'dan öncesinde bu FETÖ tarikatının içerisinde de beş T teorisini uygulamışlardır. Saddam Hüseyin'in oğlu var. Uday ve kardeşi Vatvan vardı. Bu tarikata mürit olunca Saddam Hüseyin bakıyor ki herkes bu tarikata üye, oğulları bile üye. Sonra bu işi çözüyor. Ama çok geç kaldığını anlıyor Saddam Hüseyin. Askeri İstihbarat Başkanı var. Tabi Saddam Hüseyin bu işin üzerine gitmeye başlıyor. Askeri İstihbarat Başkanı El Samari. Saddam Hüseyin'le yakın dost. Biraz üzerine gidince bu adam her şeyi itiraf ediyor Saddam Hüseyin'e. Diyor ki tarikatın arkasında A B D olduğunu, Amerika'daki Manhattan Bank var. Manhattan Bank da bizim kitabımıza yazdığımız Rockefeller ailesinin, yani A B D'nin merkezi bankasını yöneten ailenin bankası. Manhattan Bank üzerinden tarikata çok yüksek derecede paralar aktarıldığını çözüyor Saddam Hüseyin El Samari'nin itiraflarıyla. Irak için amaçlarının da, bakın çok tehlikeli bir amaç, Irak için amaçlarının da Saddam Hüseyin'i devirip, Saddam Hüseyin'i devirip, belki de öldürüp yerine oğlu Uday'ı geçirmek e, olduğunu e, anlıyor Saddam Hüseyin ve bunların üzerine gitmeye başlıyor. Ve sonrasında zaten film kopuyor. Eğer Irak'ta on beş Temmuz olmadı, Saddam Hüseyin devrildi. İslam coğrafyasında sadece Kesni Nazi değil, bazı tarikatlar üzerinden insanlara bu şekilde kontroller uyguluyorlar. Batı dünyasında sizin de az önce söylediğiniz gibi evangelistler, siyontolojistler e, kullanarak insanları kontrol ediyorlar. Mesela bakın çok ilginç bir şey söyleyeyim ve çok önemli bir şey söyleyeyim. Tapınak Şövalyeleri isminden çok bahsedilir. Bir tane yeni film çıktı.
Bilim kurgu filmi. Bu filmin adı e, robotlar var filmde.
Evet.
E, bu robotlarla işte bir dünya istilası gerçekleşiyor. Transformers. Transformers'ta Transformers'ın liderlerinin kendi dünyasında dokuz tane şövalye var. dokuz tane şövalye bir tane asanın peşinde. Dönelim bunu bizim tarihimize bakalım, nerede görüyoruz biz bunu? Tapınak şövalyeleri dokuz kişiydi.
Evet.
Tapınak tepesine gittiklerinde orada bir tılsım aradılar. Neyi aradılar biliyor musunuz? Hazreti Süleyman'ın asasını. Filmde de aynı asayı görüyoruz. Filmde de bugün tapınak şövalyelerin istilasını görüyoruz. Tapınak şövalyelerin yeni versiyonu Masonikler, masonlardır. İlginç bir şey dedi, söyleyeyim dedim ya, işte o ilginç şeyi söylüyorum. Dünya üzerinde, Türkiye'yi tenzih ederim bilmiyorum var mıdır ama varsa da hükümetimizin işidir, araştırsın. Dünya üzerinde ne kadar kan bankası varsa, insan D N A'sı ile ilgili ne kadar bilimsel çalışma varsa arkasında tapınak şövalyeleri vardır.
Şeydir, e, hatırlarsanız e, bu Fethullah Gülen'in örgütüne yakın olan bir doktor vardı. Onunla ilgili bir ara bütün Türkiye'de, Avrupa'da ilik toplandı.
Hı hı.
Sonra bu ortaya çıktı. Denildi ki bu Amerika'ya gitti. Bizim kodlarımız, bizim bilgilerimiz, D N A'larımız alındı diye. Yani bu havadan çıkmadı bu şey.
Yani tabii bu da bir iddiadır.
Şimdi süremiz azalıyor. Şimdi ben bu Illuminati, biyolojik terör ve diğerlerine, özellikle Hristiyan olanları şeye bırakacağım. Bir hafta sonra veya iki hafta sonraki programı.
Tamam.
Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi özellikle bizim son zamanlarımızda, televizyonlarımızda ahlaksızlık diz boyu. Efendim moda programlarıyla e, dekolte giyip veya para harcama, yani emperyalizmin bütün etkilerinin empoze edilmesi. Dizilerde kim kimin yatağına, kim kimin kolunda belli değil. Bunların empoze edilmesi var. Sizden daha evvelden yaptığımız bir programda bazı camilerimizde maalesef bu sembollerin yerleştirilmesi gibi daha böyle iğrenç gelebilecek çizgi filmlerde algılar var.
Evet.
Bunlara da şöyle kısa bir beş dakika geçebilir miyiz?
Şimdi şöyle, e, dedik ya bu adamların işi sembolleri kullanmak. Niye?
Onun için sordum zaten.
Adam, bravo, adamların işi bizimle değil, bizim bilinçaltımızla. Dünyaca ünlü bilim adamları diyor ki bir insanın bilinçaltında ne varsa, bilinçaltında olan şeyler onun hayatına yön verir. Düşünün şimdi, ufacık çocuklar çizgi film izliyorlar ama arkasında cinsel ilişkiye girmiş çıplak kadın ve çıplak adam fotoğrafları var.
Veya İncil'in sembolleri var.
O çocuğun beyni ne olacak? Nasıl?
Hristiyan sembolleri veya başka.
Kesinlikle. Ya da Illuminati piramidi var. Tek göz sembolü var. Deccal'i böyle ılımlı, hoşgörülü bir hale getirme çalışmaları var. Bunları izleyen çocuklar nasıl yetişir?
Ve hani e, homoseksüellikten bahsettiniz ya. Türkiye'de hakikaten takdir ediyorum. Bu işi kim yapıyorsa hakikaten helal olsun. Son dönemlerde azgın bir şekilde saldırılar artmıştı. Hatırlıyorsanız birkaç yıl önce Ramazan Ramazan günlerinin ortasında bu İslam coğrafyasında insanlar oruç tutarken çırılçıplak soyunup sokağın ortasında eylem yapmışlardı. Ve sokağın ortasında cinsel ilişkiye girmişlerdi bu ahlaksızlar. Allah şükür onların önüne geçildi ve hatta yeni bir haber duydum. Ee, bir üniversitede, ismini vermeyeyim, bir üniversitede, ismini de vereyim. ODTÜ Üniversitesi'nde bu homoseksüeller bir film izleyecekler. Homoseksüellikle ilgili o film yasaklandı.
Evet. Sonra Mardin'de bir yere gidildi.
Helal olsun o rektöre.
Mardin'e
Helal olsun o rektöre. Helal olsun o yasaklayanlara.
rektör değil. İçişleri Bakanlığı ve Milli Savunma.
Yasaklayan kimse. Yasaklayan kimse, onlara helal olsun. Bakın şimdi biz insanların cinsel tercihlerine bir şey demiyoruz ama bütün, bütün bilimsel çalışmalar ne gösteriyor biliyor musunuz?
Başbakanlık. Yok ben derim.
Diyor ki kesinlikle ve kesinlikle homoseksüellik hormonlarla ilgili bir sorun değildir.
Ee,
Geçmişte böyle biliniyordu. Bir tercih meselesidir. Sevgili kardeşlerime ben buradan sesleniyorum.
sapıklık.
Eğer cinsel tercihleriniz erkekseniz bir erkeğe yöneliyorsa, kadınsanız bir kadına yöneliyorsa bu bir hastalık değildir. Bu bilinçaltınızın bir oynadığı oyundur. Lütfen geliniz, e, teslim olunuz ve tedavi olunuz. Gerçekten bu böyle üstadım.
Ya varsayalım dediğin doğru. Yani onların dediği. Onların dediği doğruysa Kur'an-ı Kerim'de benim Allah'ımın indirdiği, Yüce Mevlam'ın bize bahşettiği kitapta niye Lut kavminin sapıkları diye geçiyor? Bu kadar basit.
Bunların din anlayışı yok. O yüzden Kur'an'ın söylediğine bakmıyorlar bile. Bakın Doktor Donald MacArthur var. MacArthur diyor ki cinsel tercihler insanların beynindeki bir dünyada cereyan eder ve bir sinyalden ileri gelir. Yani bu ne demek? Senin düşünce tarzın kardeşim. Senin inandığı, kendini inandırdığın ve kendini şartladığın bir mesele kardeşim. Senin hormonal tercihin değil, senin sağlık problemin değil. Senin cinsel tercihin beyninde başlar ve beyninde biter. Bunu uluslararası bir profesör söylüyor. Doktor Donald MacArthur. Ben söylemiyorum.
Bizimkilerin işine gelmiyordu.
Kesinlikle işine gelmiyor maalesef.
Peki son sözlerimizi alalım.
Kara Cuma'yı soracaktınız. Ben hemen kısaca bahsedeyim.
Evet. Bu şimdi kara cuma mı, helal cuma mı?
Öyle bitirelim.
Şimdi yani niye kara cuma?
Şimdi bu aslında
Bunun çünkü özür dilerim altında böyle emperyalizmin veya kapitalizmin mal satma olayı yok.
aslında var ama yok.
Var.
Şöyle bir algı operasyonu var.
İşte onu diyorum.
Kara Cuma'nın asıl anlamı, tabii onlara göre anlamı, diyorlar ki bu bir alışveriş çılgınlığıdır. Ee, bu Kara Cuma olduğu gün, ertesi günde insanlar alışveriş yapacağım diye indirimler olduğu için birbirlerini yerler. Bu yüzden Kara Cuma'dır.
Peki Hristiyanlıkta ertesi gün neyin başlangıcı?
Değil mi? Bir de onu düşünün.
Evet.
Niye bizde helal cuma, bayram olan cuma bize kara cuma diye satıyorsun?
Biz de şöyle söylemeliyiz. Biz de o zaman şöyle söylemeliyiz. Eğer mesele alışveriş yapmaksa bu kara cuma değildir. Eğer mağazalarda indirim varsa bu kara cuma olduğu için değildir. Bu bir bayramdır. İnsanlara hizmet ediyorsun.
Evet.
Ak cuma de, beyaz cuma de. Bu toplumlarda, bu İslam'ın geçerli olduğu topraklarda İslam'ın mübarek günü sayılan bir günü karalama kardeşim.
Özellikle bir bilinçaltı var ki peygamber, neyse sonra söylerim onu.
Kesinlikle bir
Tam detayını bilmiyorum. Hazreti Sahabe Kaka ile ilgili bir şey var.
Evet, evet.
Onu daha sonra konuşuruz. Evet, son sözleri tamamlayalım.
Şimdi şöyle, bugün e, tarikatların nasıl kurulduğu, kimler tarafından kurulduğuna, tabii bizim içimizde olanlar, inşallah programın devamını yaptığımızda bir de dışarıda olup tapınak şövalyeleri gibi, masonlar gibi ya da Gülaş tarikatları gibi tarikatların Avrupa medeniyetinin içine nasıl Truva atı gibi sızdıklarını da anlatacağız.
Bu bizim içerimizde olanlar.
E, ama çok önemli bir şey söyleyeyim. E, Kur'an'da dedik ya, tezekkerûne, akletmez misin diye geçiyor. Lütfen akledelim. Yoksa bizim yerimize onlara biz aklımızı kiraya veriyoruz. Birazcık böyle okumaya yönelirsek Hira Dağı'nda Muhammed gibi olun ya.
Amen.